Ya bu T'ler base'inden çıkmıyor CT'ler abi.
Oğlum ne base'den çıkmaması? Ben sizin base'inizdeyim lan neredeyse.
Ben de sizin base'inizdeyim abi.
Yalan söylüyor abi.
Yalan söylüyorsun.
Lan ölmedim ki çıkayım base'den amına koyayım.
Yo.
Ben dolanıyorum.
Bak.
Yalan söylüyor. Dolanmıyor. Ben de dolanıyorum abi.
Kim sıktı lan bana? Lan benim götüme kim dokunuyor lan benim götüme? Oh, arkamdaymış.
Nerede abi Onur Duman?
Sikip öldürdüm Kusti'yi. 4-0 oynuyorum kardeşim. Adam sikiyorum. Bize görünmeyen killer derler.
Bizim elimizdeki silahları siz görmüyorsunuz abi ama öyle bir sıkıntı var.
Oğlum benim elimde de SMG var susturuculu bir tane, o kadar.
Benim de Kar 98 var abi.
Ha?
Müzik değiştiriyorum.
Neredesin?
Bana vurmayın.
Neredesin Kuer?
Sevgili aile bireylerine sorabilirsin.
Yarrak aşığı seni.
Hı hı. Gel gel ortaya gel gel.
Gel çık ortaya çık. Çık ortaya.
Gel gel çık ortaya çık.
Ortada mısın hadi.
Gel gel.
Bakayım haritaya.
Hadi.
C'de abi Kuer. Yanlış söyledik.
Gel gel. C'ye gel gel.
Geliyorum C'ye hadi orospu seni. Küçük kaltak seni.
Sanki beni öldürebileceksin amına.
Eline vereceğim şimdi senin. Geliyorum C'ye.
Gel gel.
Neredesin? Neredesin orospu seni?
Gel gel mavi binadayım gel.
Yoksun orospu çocuğum. Abi lan içindeyim amına koyayım.
Üst kattayım.
Üst kattayım ben de. Yoksun götlek.
Ya yalan söyleme amına koyayım ya.
Ya göt olanı ya.
<laughs> Mavi binayı öyle bir kesik ver böyle. <laughs>
<laughs> Gel gel mavi binaya gel gel.
Şu merdivene adım atsan öleceksin zaten yani.
Kim abi?
Kuer kuer. Mavi binayı öyle bir kesiyor ki uzaktan.
Ananı sikeyim.
<laughs> Tam vurmuyorum, Astatum'u öldürdüm. Ya bir vur bari be. Sık bari de öldür ya.
Aa, Bobby.
Pompalıyla sıkıyorum amına koyayım.
Olduğun yerde kal. Güzel. Oç. Bak elimde pistol var abi.
Pompalı var elimde benim de amına koyayım.
O nasıl bir pompalı amına koyayım.
Harbiden oğlum o ne ya?
Şey ya, single shot'lı pompalı yani top var içinde, anladın mı? Mermi var içinde.
Ya gittin oradan. Olduğun yerde yoksun. Neredesin oğlum?
Oh! Adam sikiyoruz.
Her namus borcuna dönüştü bu olay. Vurmamız lazım Kuer.
Ben C'ye girdim mavi binadayım.
Hala şey orada.
Lan! Lan tezgah lan bu.
Ay.
<laughs>
Bobby'nin karşısına çıkıp kafasını patlattım abi tabancayla.
Ananı sikim.
Deldim amına koyayım.
<laughs>
Mavi ev.
Mavi ev ablukada.
Mavi ev ablukamı aldım.
Alo.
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 Tamam. Bak sokağın ortasına baktım yoktunuz. Mavi evin orada yoksunuz. Siz var ya siz.
<laughs> He, korktun mu? Insurgency Pro'su. Bot gezerken öyle demiyordun ama.
Bir şu Bobby'nin var ya.
Oo, lazer takmışız Onur Duman.
Sikerim ha.
He?
Kapattı zaten, lazeri kapattı.
He?
Tam biliyorsun.
He?
Tam senin onu göreceğini fark edip lazeri kapattım az önce amına koyayım. Lazeri kapatma tuşunu arıyordum.
Onur Duman neredesin? Aha. Aa, Bobby beni öldürdü.
Lan Indoor.
Hı, ne oldu?
Unidor karşı takıma geç.
Ha geldi.
Unidor T'ye geç. İsyancılara katıl Unidor. Bunlar sikiyorlar çünkü.
Ne oyunu ya?
Abi silahlı milahlı bir oyun anlarsın şimdi.
Neredesin Onur Duman?
Onur Duman mavi eve gelmiyor abi inatla.
Harbiden ya.
Yes nigga.
Mavi evdeyim abi şu an bu arada.
Aynen abi, kesin oradasın.
Ben de şu an mavi evdeyim.
Ben de mavi evdeyim abi.
Ha ben şu an mavi evdeyim.
Herkes de mavi evde amına koyayım.
Hepimiz de mavi evdeyiz abi.
Ben şu an mavi evdeyim.
Adam Allah vallahi mavi evde amına koyayım.
<laughs> Ben mavi evdeyim abi.
Rastlantıya bak değil mi? Mavi evde herkes.
Sen değilsin orospu bak.
Bak.
Silahının sesini duyuyorum.
Bak öldürdük ki zaten.
Kristik Tuna'yı harcadım az önce.
İşte abi bunlar böyle. Ver.
Unidor sunucuya girdi ama herhangi bir takıma katılmadı çocuk.
Yükleniyor ekranda hala.
Ha.
Ya
Beyler mavi evde misiniz? Ananı sikerim.
Ne oldu?
Quer nerede? Quer. Koordinat ver Quer.
Lazerinden anlamalıydım. Alçak orospu. Mermim bitmiş.
Ya eve çıkmış Bobby. Ya bu Bobby aynı yer duruyor sadece abi bütün oyun boyunca. <laughs> Indoor name change name to TR Indoor.
<laughs>
<laughs>
Hangi takıma geçeyim?
Big Bobby.
Silahım var.
Bobby'yi öldürdüm bana yeter abi.
CS nigga. Lan camı üst katta kafanı patlatacağım ama.
Göster.
Hadi.
Sikim. <laughs> Hadi diyor ya.
Hadi. Lan.
Allah belan.
<laughs> Çok, bu kadar kişi olmasına alışmamıştım. Görünce direkt sıktım abi gözlerim.
Var.
Hiç Project Reality oynadın mı Onur?
Bu aslında yanlış hatırlamıyorsam Project Reality'nin Yo, Squad'dı değil mi o? Project Reality'den çıkıp oyun olan Squad oynadım ben ya.
Squad.
Project Reality oynamadım hiç.
Project Reality daha iyi bu arada.
Oğlum bir şey sıkıyor lan.
Lan savunsana Endor'u.
Oğlum adam bana sıkıyor amına koyayım.
Evet abi
Sakin ol lan.
Unidor ilk defa Insurgency PTSD'si yaşayacak.
Anladım.
Yaşadı şu an. <laughs>
Mavi eve gelin ulan.
Ministry yok mu ya?
Mavi evdeki çocuk göster kendini.
Mavi eve bakan çocuk, sen de kendini göster.
Ben az önce ses çıkardım. Anam sikeyim.
Göster göster.
<laughs>
Doğu ölüşünü gördüm. Kanı aktı amına
10
Duydu sesini duydum pezevengin ya.
koyayım gözümün önünde.
10 dakikadır yürüyorum abi orada sessiz bir şekilde.
Ananı sikeyim, kustikmiş o.
Yok.
Ben Bobby'yi vuracağım şimdi gidip amına koyayım.
Ömer geliyor Ömer. Bak çok iyi çok iyi.
Kustik bak, kustik olduğu yer dur, kustik olduğu yer dur.
Kilo ara kilo ara. <laughs>
360.
Bobby beni de öldürdü amına koyayım.
360.
Tamam.
Nerede ya oy başlat?
ESC'ye bas, oy başlat olacak orada.
Ver. Odaya giriyordum. Bilgisayara giriyordum da kafanı gördüm abi. Koştum bu seni vurmak için ama yetişemedim abi.
Beyler Bobby'yi atın. Bobby'yi atın beyler, Bobby'yi atın.
Attık mı?
Onur'a şarjör boşalttım abi.
Bir ses duyuyorum. Kuer. Sen misin?
Benim o ben.
Bir yerde mermi yedim. Yer mermi yok. <laughs> Sağdan sıkıyorlar.
Şş, sakin ol, sakin ol.
Sağdan sıkıyorlar.
O hayatını seviyorsa bir de oradan göstermez.
Bak. C'ye tıkla, C'ye tıkla 200'den sıkıyorlar. Bomba yedik. Hadi Yundor. Oyna, oyna. Nerede Onur? Kuer.
Sağdaydı.
Neydi?
Göt korkusundan bir şey göstermiyor.
Arkadan da Bobby geliyor çünkü amına koyayım.
Bobby bizim takımda mı?
Evet.
Kick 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 abi kick.
Kickliyoruz Bobby'yi.
Oy başlat. Hobi.
Öldürdüm Bobby'yi.
Oy başlat Bobby, Bobby, Bobby. Kickleniyor Bobby, Bobby.
Başlattım başlattım. Bas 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 bas.
Amına koydum seni.
Ben seni görmedim mi lan? Ben seni görmedim mi lan? <laughs> Niye o kadar uzun sürdü sıkma?
Oğlum çünkü sen çok karanlıktasın, göremiyorum. Ah, Bobby gelmiyor değil mi?
Indoor nerede?
Bilmiyorum.
Unidor neredesin Unidor? Bana doğru gel.
Biz nasıl bir güçüz mavi kustik ya.
Indoor.
Mavi evi salmıyoruz.
Unidor çaktırma çaktırma çaktırma, yukarıdan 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 Unidor.
Indoor. N'ye tıkla.
Unidor mavi bina. N'ye tıkla, oradaki mavi bina. Bak şey. Hangi spottu beyler? C miydi? C.
Aha.
C, tam C'nin tam üstündeyiz.
Unidor standart C'de çatışıyoruz Unidor. Amına koydum.
Hadi. Hadi.
Ay Unidor'u sikip attılar gözümün önünde ya.
Ya görmedim ki ya.
Senmiş önceden. O zaman bu da sağdan geliyor. Kuer.
Evet sağa bakıyorum. Pixel perfect atıyorum. Pixel perfect.
<laughs> Lan. Nerede?
Aa, Pixel perfect landing
Nerede?
Camdan gösterdiğim an öldüm kardeş.
kardeşim.
Camdan gösterme.
Göstereceğim.
Direkt mavi eve rushlıyorum.
<laughs> Tamam gördüm. <laughs> Crossfire'dayım hemen.
Ver gelme sikerim.
Crossfire'dayım. Hadi bakalım.
Ananı sikeyim, vuramadım ya. O da sen de vuramadın fukara herif seni.
Nişan almadan sıkıyorum abi korkumdan.
İçeriye basış mı Kuer?
Mavi eve geri çekiliyorum.
Yalan amına koyayım. <laughs>
Ömer çok pis bastık lan oğlum.
<laughs>
Ben arkadan gelmiştim.
Kardeşim yalan söyleyeceksin.
<laughs>
Ben yalana düşmedim bu arada. Yani orada duelde kaybettim abi baya. Amına koydum.
<laughs> Baktım silah sıkamıyorum amına koyayım, tabancayı çektim kıçımdan.
Koşturma sesini duyuyorum. Ben C'ye çekiliyorum ya diyor. Amına koy. Bak. Kustik ben seni o elindeki silahı sikeyim, tamam mı bro?
Hadi. <laughs>
Ağlama ağlama oyna.
Pompalıyla oynuyorum lan. Bana laf atamazsın.
Unidor hemen keskin nişancı almış. <laughs> Amına koyayım.
<laughs>
Ağlamayın oynayın abi. Oyna abi.
Oya abi.
Atla abi.
Söylerseniz dava açarım abi.
Gira gira gira.
<laughs> Girer girer girer.
Vura vura vura. <laughs>
Yalan söyleyin lan.
Hemen kapıyı tut.
Kapı nere?
Herhangi bir yeri tut işte.
Oç.
Amına koyduğum seni.
Aa, mermi!
Mavi ev bende.
Tamam tamam. Helal olsun.
Sterling çok iyi silah ya.
Helal olsun.
Sterling almış pezevenk.
Hadi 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 hadi.
Sterling çok iyi silah ya.
Mavi ev bizde baba. Mekan bizim, vücut kira baba.
Babayı.
Hop parkur. Saklanıyor saklanıyor abi.
Bak bak. Bak bak.
Hadi abi mavi evde bekliyorum abi.
Yalan amına koyayım. Dünyanın en büyük yalanı ya.
Hadi abi. Hadi abi mavi evde bekliyorum abi. Benim yalan söyleyecek kimseye korkum yok.
<laughs>
<laughs>
Değilmiş abi mavi evde.
Yundor al mavi evi.
Alamaz, mavi evdeyim.
Yundor çık çık yat mavi eve. Ben daha yeni öldürdüm.
Ben mavi evdeyim.
Mavi evde değil değil.
Yalan söylüyor. Mavi evdeyim yalan söylüyor.
Değil Yundor çık yat. Yundor çık yat. Yundor çık yat mavi eve.
Korkuyor korkuyor. Indoor korkuyor abi.
Yundor çık yat mavi eve. Çık yat mavi eve.
Mavi evdeyim abi.
Değilsin abi, seni az önce öldürdüm daha.
Abicim mavi evdeyim.
Abi adam psikolojik savaş yapıyor ya. Sikimin kenarı, seni az önce öldürdüm ya.
Mavi evdeyim abi. Ağlıyorsun.
Lazeri nasıl kapatıyorsunuz?
Lazer mi var?
Yani takarsan.
Ömer bana baksana be. Ömer. Ben niye havadayım? Ben şu an havadayım.
Değilsin abi, yerdesin. Öldüreyim mi?
Tamam düzeldim.
Mavi evdeyim. Alt kattayım. Pustum kenara.
Yalan amına koyayım.
Bombalıyordum.
Kafana atladım. Aa! Gerçekten mavi evdeymiş.
<laughs>
Mavi evdeyim. <laughs> Mavi evdeyim.
Lazer, lazeri nasıl
Mavi evdeler.
İçeriye sızıyorum. İçeriye sızıyorum.
Bomba atıyorum. Ölme. Attım ölme.
Ananı sikeyim ama.
<laughs>
Şarkıya bak amına koyayım çalana.
Mavi evdeyim. Mavi evdeyim. Sigma edit.
Nerede çalıyor ben de bilmiyorum.
Abi Spotify'ın var mı senin?
Var.
Şeye bu TeamSpeak chatından şey al abi.
Sen
Linke tıkla, Jam'dan çalıyoruz. Yani ortak dinlemeden. Ona gir.
Mavi evdeyim.
mavi evde olmayan kendini öldürsün.
Herkes mavi evde değil mi abi?
Var mı mavi evde olmayan?
Sen değilsin abi. Koyer değil kardeşim.
Mavi eve geri gidiyorum abi.
Yeni öldürdüm çünkü kralı.
Mavi evdeyim. Girdim aşağıya. Aa!
<laughs>
<laughs> Evdeyim abi.
Bu kel adam edit şarkısı değil mi ya?
Oç.
Kel adam editi evet.
Şu an mavi evdeyim abi. An itibariyle.
Mavi evde.
Yalan borcum yok.
Oğlum nerede lan bu?
Vuramadım, vuramadım abi.
İlk defa kaçırdık hocam. Kim kurtuldu az önce benim mermiden?
Ben kurtuldum da nerede olduğunu hala arıyorum. Aha. Fire'mış lan o.
Mavi evdeyim.
Mavi evde.
Biz de.
Yo.
Yo.
Nasıl?
Değilsin abi, yalan. Üst katta bekliyorum abi. Mavi evdeyim abi.
Aa!
Unidor mavi evde değilmiş.
Mavi evdeyim.
Nasıl ya, mavi evde değil misiniz?
Hepimiz mavi evde değil miyiz abi?
Şimdi mavi evde misiniz?
Ben şimdi mavi evdeyim, yatıyorum abi.
Ben <laughs> ruhen mavi evdeyim.
Ben cismen, hacmen mavi evdeyim abi.
Mavi ev kalbimizde.
Yalan amına koyayım. Unidor mavi eve basabilir misin artık lütfen?
Ben mavi evdeyim zaten.
Ben de mavi evdeyim abi, yok muyumdur?
Nasıl ya?
Gel abi mavi eve, üst kata gel erkeksin.
Oğlum <laughs> kimse mavi evde değil, herkes birbirini dolandırıyor şu an amına koyayım. Çok ciddi bir porno var burada.
<laughs> Ben Allah bela versin ki mavi evdeyim abi.
<laughs> Evet, o mavi evde.
Oğlum sen mavi evdeysen Kustik nerede amına koyayım?
<laughs> Ben değilim abi.
Ben mavi evdeyim ama.
Ya da iki kişi mavi evdeyiz.
Kesinlikle mavi evde yakın birazcık abi.
Değilsin. Niz.
Mavi evdeyim. Üst kata gel.
Aa, buradaymışsın ya.
Değil, yalan orospular ya.
Ya tüh ya, bak ne haber?
Ulan ikiniz de mavi evde misiniz şu an harbiden?
Çok ciddi bir sikiş, çok ciddi bir
Bilmem.
Bakışıyoruz.
yalan var ya ortada.
Neredesin? 10 dakikadır map'i geziyorum. Yoksun.
Nasıl ya?
Mavi evdeyiz abi.
Humiliation.
Onur kendini öldürüşünü gördüm.
Ama mavi evde değilsiniz abi.
Mavi ev geçilmez.
Abi mavi evdeyiz. Ben mavi ev hem de üst kattayım.
Ben de.
Ben değilim abi.
Nasıl oğlum, buradasın. Araştırmanı öneririm.
Abi mavi evdeki şu an sütuna bakıyorum. Cıvata somun atmışlar.
Teoman.
Ananı sikeyim.
Hadi.
Biri gerçekten mavi evdeymiş.
Ya bu şarkıyı açınca Kustik Tuna'yı summon edeceğim biliyordum abi.
Mavi evdeyim abi.
Dur bas, ben vurmayacağım. Mavi eve gidersen. Sizin VS'niz o.
Mavi evdeyim zaten.
Ya ben gidiyorum mavi eve ya.
Ben de mavi evdeyim abi zaten.
Ben mavi eve gidiyorum şu an.
Beyler hadi be heyecan A'ya geçelim ya. Oyunu A'ya çekelim hadi.
Orada mavi ev var mı?
Yok A'da mavi ev yok abi işte. Mavi ev olmayacak artık. <laughs> Çünkü kimse mavi evde değil bir süredir amına koyayım.
Şu an mavi evin alt katında kimse yok. Yukarı çıkıyorum.
Siktir git sen maviye yakın bile değilsin kustik ya.
Orospu çocuğu. Hayır, mavi ev indoor vurdu zaten.
Indoor mavi evde miymiş?
Hayır değilmiş.
<laughs> Sen değil misin mavi evde?
Indoor mavi evin merdiveni kesiyormuş.
Kuer.
Ben mavi de değilim abi.
<laughs> Ben mavidesin diye girmiyorum. Aa!
<chuckles>
Mavi evdeymiş. <laughs>
<laughs> Ben en başından beri mavi evdeydim abi.
Yatıyormuş yerde ya.
Birisi sağdan az önce sıktı mı?
Sıktı abi, bir el ateş etti bana.
<chuckles> Vallahi biraz. Bak bir tane daha gidiyor.
O da mavi evde.
Bir tane daha gidiyor.
<laughs> Amına kodum 360 atıyor ya. Mermim kalmadı pezevenge sıkmaktan. <coughs>
Mavi evde.
Mavi evdeyim abi.
Abi depara kalktı herif.
Şehit.
Hadi.
Hadi diyor arkamdan gelmiş hadi diyor. Sanki MLG Gaming yaptı ya pezevenk.
Ben mavi evde olmayan var mı?
Hadi.
Ben yokum.
Ben mavi evdeyim abi şu an.
Gramı. Ne kadar yapıyor ya 5 euro?
Mermim yok. Mermim yok.
Mavi evdeyim.
Aga nasıl ölmedin?
Mavi evdeyim.
Hadi.
Kustik Turan nasıl ölmedin amına koyayım?
<chuckles> Sniper VS'sinde bile kaybettim be adam.
Ben işemeye gidiyorum.
Lan.
Sende de mi sniper vardı?
Senin sniper'ını almıştı. Şu an ben onlarla dileniyorum.
Mavi evdeyim. Çık sağa dön. Dinledim baba.
Adam mavi evde.
Mavi evdeyim.
Legal bir mavi ev.
Karakterim nefes nefese.
Sniper alıp uzaktan vurmaya çalışan no scope.
Ananı bacını yurdun
Karısı yaptı Onur'u.
Korktum ya. Yarak aşığı ya.
<chuckles>
Insurgency karısı oldu Onur Duman abi.
O çok keyfe geldi.
Kusik iki kere daha öldürürsen amı çıkacak abi.
Turkodi Roma mı çalıyor?
Regna'yı bana ver Onur.
Ne?
Alo.
Bir kere daha öldürürsen Regna bende abi.
Oğlum Regna'yı sana verdim daha önce ben.
Tamam o zaman.
Siktin anasını sonra.
Hadi oğlum. Oğlum.
No scope mu?
Hayır bu scope'luydu.
Belli zaten amına koyayım.
Ağladın ama biraz.
Ben o sırada hareket ediyordum.
Ağladım.
Bir şey soracağım.
Bir sıktım abi.
Neredesiniz?
Tamam başlıyorum o zaman
2
Mavi ev.
ya sikerim.
saattir mavi evdeyiz abi.
Tamam başlıyorum abi madem. Fakir fukaraya bırakmayız ortalığı.
Mavi ev diyeyim abi.
Allah Allah. Hiç karşılaşmadık ama.
Hadi.
Yok şu an mavi evde dolanıyorum da seni göremiyorum abi.
Hadi.
Niye?
Sniper ekip seçimi.
Orası yeni sniper'ımı da almış.
Susturucu.
Dur milkshake'imden bir yudum.
CS 1.6 falan oynasaydık ya.
Ne oğlum? Daha bu oyundan daha iyi oyun mu var?
Ne?
CS 1.6.
Abi işte Half-Life olsaydı Half-Life çok keyifli olacaktı da yani.
Onda da onun elinde verdim ben.
Niye yok ki Orange Box almadınız mı?
Ya sus sus ya sus.
Almamışlar amına koyayım. Aynı lafı dedim biliyor musun? Orange Box almadınız mı dedim. Ananı
Salaklar.
Endor nerede abi?
Mavi ev. <laughs>
Ben de mavi evdeyim.
Onur mekanı biliyorsun.
Ya ceset sandım seni.
Neresi abi, mavi ev mi?
Mavi ev.
Mekanı biliyorsun abi.
Kısık kapıya bak.
Aç.
Mavi evdeyim abi ben.
Bütün cesetlere sık, biri koyar çıkıyor.
<laughs> Onur kendini gösterici Onur.
Kendini göster abi. Neredesin?
Oğlum mavi evdeymiş adam.
Ben mavi evdeyim abi. Ben buradan çıkmıyorum. Siz inanmıyorsunuz bana ama.
Bir şey diyeyim mi?
Ben
Ben de şakasız mavi evdeyim bu arada şu an.
Ben de mavi evdeyim abi.
ya biz şu an Queer'le mavi evdeyiz. Şu an Queer'le mavi evdeyiz abi.
Şu an ikimiz de mavi evdeyiz.
Evet abi. Yalan söylüyorsunuz abi.
Gördüm gördüm.
Şu an ben mavi evdeyim.
Çıkar lan kafanı bir daha oradan. Hadi.
Nereden vurdun ya?
Hadi. Çok korkunçtu.
Queer bir ay önce, Queer değil, Kustik bir ay önce çağırsaydım Balıkesir'e gelir miydin?
Ben Çandar'dayım zaten.
Yani bir aydır tek kaldım da ben. Keşke gelseydim.
Daha yeni geldim ben Çandar'dan. Yalnız bu Onur çok büyük bir yerden peekliyor. Bu ne? Bu ne yapıyor? Bu koşuyor. Bir adam koşuyor. Yardım! Yardım! Ne yapıyor? Ya abi.
Siz de mi mavi evdesiniz?
Unidor sen alt kattasın değil mi şu an Unidor?
<laughs> Evet.
Orada kal, orada kal, orada kal, orada kal.
Onur'un amına koy. Onur çok korkunç bir yerde koyar. Bir şey yap artık.
Ha? Ben mavi değilim ki abi artık.
Lan.
Bu cesetlerden biri.
Unidor girme, girme, girme.
Aa!
Unidor girme, Unidor girme.
Ya gene ceset Queer çıktı ya.
Aldım koyarı, aldım koyarı, aldım koyarı, koyarı orospu'sunu aldım.
İntikal ediyorum.
Ne yapabilirsiniz?
Mavi evdeyim şu an. Üst kattayım.
Şişli Belediyesi.
Allah'ım. Çok iyiydi. Çok iyiydi ya. No context 360 attı orası çocuğu. Sen gözünün kenarıyla beni gördün değil mi? Hani şey 6. hissin zıpla dedi amına koyayım.
Mermi sesini duydum abi.
Mavi evde değilsiniz.
İnanır mısın mavi evdeyim abi.
Allah Allah.
Onur yavaşça sağına bak. <chuckles> Bu çocuk öyle bir atmıştı ki şey yapmış hani şey olur ya 5 yıllık deneyimli sniper olur böyle şeyde pusar yatar böyle aynı yerde bekler bir ay boyunca. Aynı yatışta abi. Hani <chuckles> o diyor orospusu yapmıştı ya.
Bu cesetlerden biri Queer. Hangisi acaba? Buymuş.
Abi mavi evi aldık mı Unidor?
<laughs> Aldık aldık.
Unidor ölme lütfen, savun orayı. Cesetlere yat. Savun amına koyayım.
Mavi ev geçilmez oğlum.
Mavi evdeyim abi ben.
Nasıl, ne ara? Aa!
Mavi ev için bitti abi. It is over mavi ev.
Şarkı nasıl?
Onur beni vurmasın diye dans ediyorum abi.
Oha!
<chuckles>
Beyze gelmiş kustik.
Evlerden o kadar korkuyorum ki artık böyle şeyle. Full scope açıkla geziyorum.
Mavi evdeyim. Kolpa yok.
Nereden biliyor?
Unidor ölme artık.
Windows'tan frag edit yapacağım abi.
Mavi evdeler.
Yarın Instagram'a atıyorum, editleyeceğim. Arkaya Sigma müziği koyacağım.
<laughs> Neredesiniz abi?
Abi sen neredesin?
<laughs> Neredesin abi?
Neredesin? Querinox?
<laughs> Bence yerimi iyi biliyorsun abi.
Ben neredeyim Querinox?
Neredesin abi?
Oba çok kritik. Ananı sikeyim ya.
Ben anama kahve yapacağım. Gelirim birazdan. 15 dakikaya.
Eğim bile almadım abi. Sadece saçma ateş yaptım.
Türkiye'li kahvesi mi?
Neredesin Astatum Orduman?
Kahve.
Birinin lazerini gördüm abi. Keko'nun birinin lazerine çıkıyor.
Lazer kötü bir şey miymiş abi?
Keko diyor ya bir de.
Oğlum nereden sıkıyorsun bak. Cesedin o.